Adım Mahmut Karaman, Trabzon Köprübaşı bugünkü adıyla Beşköy doğumluyum. Kardeşlik Seferberliği Hareketi adını verdiğim bu hareketin temel nerengi noktası her insanda iyilik davranışını kazandırmayı amaçlayan bir harekettir bu. Adım Mahmut Karaman, Trabzon Köprübaşı bugünkü adıyla Beşköy doğumluyum. on beş yaşına kadar hayatım köyde geçti. Ondan sonra lise, ilk orta öğretim, lise, ilkokulu köyde okudum. Hacettepe Üniversitesi Sosyoloji, İstanbul Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde de yüksek lisans doktora programlarını bitirdim. doksan sekiz yılında Sakarya Üniversitesi, önce İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, daha sonra Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne dönüştü. Burada siyaset bilimi ve kamu yönetimi ana bilim dalında yirmi üç sene doktora öğretim üyesi olarak görev yaptım. Şu anda da emeklilik dilekçemi verdim. Ama henüz resmen e, kaydım herhalde devam ediyor.
Mustafa Fazıl Karaman, otuz iki yaşındayım. Üsküdar'da doğdum. Trabzon Sürmene Köprübaşılıyım. Sakarya Üniversitesi'nde sosyoloji bölümünde doktora eğitime devam ediyorum. Öte yandan işte toplumsal meselelerle ilgili aileden gelen bir tarihsel süreç, dinin, toplumun, özellikle dini sermayenin bir bakiyesi olan gelenek ve benzeri bir takım ara formlar, temalar üzerine yaşantım başladı ve devam ettiği şekliyle bu gibi faaliyetlerle ilgileniyorum. Öte yandan nacizane yazdığım yüksek lisans tezimle ilişkili olarak da biraz da bu mevzuların teorik, tarihsel, kültürel boyutuna da söz söylemeye çalışarak ikisini dengeli bir şekilde yürütüp bu mahallede, bu İstanbul'da, bu ülkede, bu dünyada var olan gerçek, hadisenin az, orada hazır ve nazır olarak bana el sallayan ya da benim yüreğimi kanatan ya da benim zihnimi karıştıran sorunlarla ilgili de ailemle beraber ve bu sürecin akabinde çevremdeki insanlarla beraber var olma mücadelesi veriyoruz. Ruhsal selametimiz için, iyiliğimiz için, insan olabilmek için belki de bu şekilde kendimi tanıtmış olabilirim.
Aşhane fikri diyebilirim ki kökeni ilk kez İzmir'de yetmiş dörtte karşılaştığım evsizlere dayanır. <laughs> Ama daha sonra İstanbul'da lise dönemimde yine evsizlerle daha yakın bir ilişkim oldu diyebilirim. Hatta biraz ortak hayatımız oldu. O günlerden sonra yavaş yavaş farkında olmadığım bir şekilde beynimde yer etti. iki bin yıllarında Üsküdar'da yaklaşık otuz küsür sokak çocuğuyla daha yoğun bir ilişkim oldu. Hemen hemen her akşam onlarla az çok buluşuyorduk. Ben iki bin küsürlü yıllarda buraya taşındım. Üsküdar merkezden uzaklaştım. Aynı yıllarda bu çocuklar sokaklardan büyük oranda değişik rehabilitasyon merkezlerine alınarak bu çocukların sayısı azaldı. Ve haliyle o diyalogumuz koptu. Denilebilir ki iki binli yıllardan sonra doğrudan fazla bir faaliyetim ya da ilişkim olmadı sokakla ya da evsizlerle. Daha ziyade hanımla beraber sürdürdüğümüz mahallelerde ailelere dönük, yoksul ailelere dönük faaliyetlerimiz vardı.
Sabahleyin kalktığımda evde yeni yeni farklı insanlar görüyorum. Yani akşamleyin işte top oynamaktan, futbol maçından ya da ne bileyim arkadaşlarla mahallede e, ufak tefek yaramazlıklardan döndüğümde evde tanımadığım insanlar oluyordu. Belki ben eve geç dönüyordum. Sabah kalkıyorum çizgi film izlemeye. Salonda bir adam yatıyor, bir tane kadın yatıyor, bir tane çocuk var. Tanımıyorum, etmiyorum. Ya da işte hatırlıyorum, bir sürü fotoğraf hatırlıyorum. Yani girdiğim ahşap ve böyle rutubetli evleri hatırlıyorum anne ve babamla. Ellerimde ufak tefek poşetler taşıyarak, çikolatalar taşıyarak, ufak tefek battaniyeler taşıyarak. Ee, yani dedim ya, bir süreç insan olmak ya da etrafıyla ilgili bir hadise. Çünkü insan sosyal bir varlık. Yani insan sadece et kemik yığını olarak düşünebileceğimiz bir şey değil. Zaman içinde hani iyiye de kötüye de ya da işte ortalama vasat bir yaşamada erişmesi mümkün. Etkileniyoruz çünkü. Bu bahsettiğim fotoğraflar, zihnimdeki fotoğraflarla beraber benim de belki de Üsküdar'da doğup büyümemin de etkisiyle Üsküdar'ın çay ocaklarında, mahallelerinde, köşe bucaklarında oturup kalktığımda, yani böyle bir abartma olarak söylemiyorum ama işte on beş kişi yürüyoruz, üç beş kişi takılıyoruz. Bir tane insan bana geliyor, abi para lazım, yol param yok. Ya da işte bir tane bugün dilenci diye ifade ettiğimiz hep beni buluyorlar. Ben de bu insanlara karşı bir sempati beslemeye başladım. Üsküdar'da benim için aslında deliyi oynayan veliler diyebileceğimiz insanlarla çok böyle irtibatım oldu.
iki bin on yılında oğlumun yirmi yaşına gelmesiyle değişik şekillerde yine parakende bir takım ilişkilerimiz oldu evsizlerle. iki bin on üç yıl, yılıydı galiba. E, iki bin küsur battaniye aldım. Oğlum Mustafa ve arkadaşlarına bu battaniyeleri evsizlere dağıttırdım.
Bir gün bir an oldu. E, babam ben böyle Kurban Bayramı'nın arefesi böyle yani kırk derece ateşle yatıyorum perişanım.
Aradı beni. Çeteni topla, arkadaşlarını topla, arabayı bul, vur, kır, ne yapıyorsan yap. Bana beş araba, on beş tane adam lazım. Hayırdır, şurada şurada battaniye var, alıyorsun bunları, bütün gün dağıtıyorsun dedi. Aradım arkadaşlarımı, kadim dostlarımı. Aldık battaniyeleri. Ve şey var o zaman da tabii, işte Suriye'deki iç savaşın çok yani insanın yüreğini kanatan olumsuz sonuçları mülteciler. Yani köprü altları, işte Aksaray'da o Vatan Caddesi'ndeki yeşilliklerin full sille insan yani. Ben üç aylık beş aylık bebekleri gördüm burada. İnsan şey der yani, bir sıkıntı bir şey yaşar, bir kırgınlık yaşar, bir vicdanı kanar. Bundan kötüsü olmaz dersin ama oluyor. Bunlar hep tecrübe. O beş gün içinde biz e, yani Tuzla'dan Beylikdüzü'ne kadar neredeyse arabalarla battaniye dağıttık. Ve şunu fark ettim. Yani bu insanlar aç. Yani şakası yok, aç bunlar yani. Battaniye tamam o anlık bir şeyi çözüyor işte. Soğuk, soğuktan, hipotermiden donarak ölmeni engelliyorsun battaniye vererek. Ama bu adamlar aç.
O Mustafa'da büyük bir etki yaptı. Ondan sonra Mustafa'nın bu evde estirdiği terör diyeceğim ya da benim üzerime kurduğu baskıyla babacığım bir battaniye vermekle oluyor mu bu iş? O süreçte bunlar hiç farkında olmadım. Ben beklemediğim de bir şeydi. Evsizlerle değişik diyaloglar kurdular. Telefonlar aldılar, verdiler. Mustafa'nın odası şu yan taraftı. Ee, gece on ikide yatırdığım halde üçte baktım yok. Ya da sabah kalkınca baktım Mustafa yok. Evsiz arıyor onu, bir ihtiyacım var diye. O dönemde işte araba kullanmaya başladı. Arabayı alıp kaçıyor.
Ben babamı sürekli terörize ediyorum ama yani bir şey yapmak lazım. Ben gördüm yani. Çünkü mesela teori ya da film ya da belki beni izleyen insanlar da e, bu programı izleyen insanlar da ah ne güzel gibi bir şey söyleyebilirler ama hadiseyi görmek bambaşka bir şey. Yani o boş buzdolabını göreceksin. Ya da işte benim yaşım otuz iki, ben altmış yetmiş yaşında insanın bana abi abla dediğini bir çorba için ya bir çorba yani. Bir battaniye için, bir çikolata, bir gülücük için abi dediğini, abla dediğini gördükten sonra e, insan etkileniyor bunlar, ruhu kanıyor, rahatsız oluyorum yani. Dolayısıyla topa girmek gerekiyor. Yani din dediğimiz ya da toplumsallık dediğimiz hadise aslında insanı yönlendiren ve onu mamur eden, onu inşa eden bir şey. Ortada böyle bir gerçeklik de var. Hadislerle, ayetlerle, tarihsel, kültürel birikimle, sahabenin örnekleriyle vesaire. O zaman bir şey yapmak lazım. Ne yapacağız? Bir araba alıyoruz, çorba dağıtıyoruz.
Yani yapılacak tek şey bunları tek tek bulundukları yerlerde yemek ihtiyaçlarını karşılamanın başka bir yolunu bulamadık yani. Bunlara tek tek para verip günlük ihtiyaçlarını bulundukları yerlerde, lokantalarda karşılamak bizim yapabileceğimiz bir şey değildi. En makul, en e, uygun. E, o arayı bir imkan da Allah-u Teala bahşetti. Bu aracı aldık.
Arabayı aldık, bir sene durdu. E, arabanın tamiri var. E, pardon, içinde ne derler? Bir tasarım yapmak lazım. Yani normal bir minibüs işimizi görmez. Ocak lazım. Ocak tüpü nereden alacak? Çorbayı nereden dökeceğiz? Musluk nasıl olacak?
Dolap lazım, kaç santim usta bulamadık ya. Mühendislere gittik, mutfak ustalarına gittik, böyle bir şey yapamayız diyorlar.
En sonunda ben kafamdaki tasarıyı, planı çizerek Sakarya'da bir demir doğrama diyebileceğim atölyesinde kazan e, mutfak teşkilatını kurarak iki bin on beş Temmuz veya Ağustos aylarında oğlumla e, alana çıktık. İşte bunun e, yemek, ekmek ve benzeri demirbaş kalemlerini üç beş dostun katkısıyla da temin ederek iki bin on beşe çıktık. Burada dar anlamda evsizlerin günlük beslenme ihtiyaçlarına katkı yapmakta, yani özelde birinci amacımız evsizlere asgari bir gram yardımcı olmak.
İlk dağıtımımı da Sakarya Üniversitesi'nde yaptık gece vakti. O tabii evsizlere dönük bir şey değildi ama kütüphanede de sabahleyin, sabahlara kadar finallere çalışan arkadaşlara çorba dağıttık. Sonrasında Hasanpaşa Camii İmamı sevgili Levent Hocam'la tanıştık. Bir işbirliğine gittik. Camide zaten bugün dinin yaşayan bir faktör olarak belki de en ciddi örnekliklerini teşkil ediyor Hasanpaşa Cemaati ve camisi ve tabii ki de başta Levent Hoca. Camide evsizlere çorbadan tutun yemeğe kadar, öğrencilere her türlü yardım, oranın tırnak içinde düşmüş insanlarına ufak tefek işler vererek yer temizle, kapıyı aç, ne bileyim çay getir, çay götür gibi çok basit insani, fiziksel eyleme dayalı şeyler vererek o insanların psikolojik, sosyal, kültürel varoluşlarını aktive eden bir cami. Dolayısıyla Levent Hoca tanıştıktan sonra biz bu sürece başladık. Öncesinde nasıl yapacağız? İşte annem ve arkadaşları her gün bir kişi olmak üzere annem Ayşe teyze, Ayşe Karaman ya da işte bir mahalle komşumuzun Hülya teyze her gün bir gitsin çorba yapsın oradan alalım gibi bir takım yerlere geldik. Ta ki Levent Hoca'ya tanışana kadar bu mevzu aslında böyle bir sürecin sonunda iki bin on beşin on Ağustos'unda direkt İstanbul'da. Öncesinde tabii biliyorum ama biraz da teftiş yaptık bir hafta boyunca. Ben sabahlara kadar sokakları gezdim. Kim, nerede, ne kadar insan var. Yani mesela Beyoğlu'nda da var evsizler, Galatasaray'da, Cihangir'de ama orada başka bir ekip var mesela. Şefkatler ve başlayan şu anda Çorbada Tuzun, Tuzun Olsun ekibinin devam ettiği. Biz dedik Beyoğlu'na girmeyelim. Oradaki kültürü bozmayalım. Çünkü onlar orada başka bir şey yapıyorlar. Kendi başlarına elleriyle yürüyerek. Biz arabayla yapacağız. Nedir? Üsküdar, Fatih, Eyüp, Aksaray, Zeytinburnu, Esenler Otogarı. O zaman çok Suriyeli, çok mülteci kardeşimiz vardı orada. Bir ufak bir teftiş yaparak da Üsküdar'da Harem, Kadıköy Numune Hastanesi. Akşam on birlerde başlıyorduk. Sabahlara kadar bir iki ay boyunca çorba dağıttık.
İlk bir sene akşamları çorba sunduk. İkinci sene sabahları da çorba sunduk. Sabah akşam çorba. Daha sonra son iki sene oldu herhalde. E, sabah çorba, akşam çorba ile beraber e, bir etli yemek pilav, mümkün mertebe hemen hemen ilave bir şey var. Bazen portakal, bazen değişik işte meyve türü bir şey. Akşam üç tabak yemek var. Son iki senedir bu şekilde devam ediyoruz. Bugün herhalde yedinci senenin içindeyiz.
Aşhane aslında yani biraz da insan olmakla ilgili bir durum. Kişi hangi kültür ve ortam içinde, nasıl bir aile yapısında, nasıl bir mahallede, ebeveynleriyle kurduğu ilişki nasılsa biraz da orada aslında yoğruluyor. Yani bunu aslında belki de kimileri sosyal baskı, mahalle baskısı, işte insan özgür de istediğini yapamaz gibi bence çok en basit ifadeyle yanlış açıklamalar getirilse de fıtratın üzerine kurduğumuz pratik hayattaki süreçlerle ortaya çıkan sonuç ve asla bu sonuç biten bir şey de ölüme kadar devam eden bir kemalat sürecinden bahsediyorum. Beni bu yollara itti.
Kardeşlik Seferberliği hareketi adını verdiğim, Kur'an'da bütün esaslarıyla vurgulanan, İslam peygamberinin de öncülüğünü yaptığı, Anadolu'da da dünyada en nadir bir tecrübe olarak Müslüman Türklerin ortalama beş yüz bin kişiyle geldikleri Anadolu'da beş milyonla on milyon arası e, gayrimüslim diyelim, dönemin Bizans, Helen, Bagiye grupları, milletleri içinde arasında inşa ettiği birlikte yaşama projesi, beraber yaşama projesi. Bugün bütün toplumların böyle bir sorunu var. Birlikte yaşama, beraber yaşama. Oysa Müslüman Türkler bunun Anadolu'da muhteşem bir örneğini verdiler. Bu hareketin temel nerengi noktası iyilik davranışını yoksula yapılan bir yardım üzerinden tanımlamıyoruz. İyilik davranışı bireyin insan olabilmesi için, insan tırnak içinde Kur'an-ı Kerim'de geçtiği anlamıyla, Allah'ın muhatap aldığı ya da yarattığı anlamıyla insan olabilmesi için biyolojik temel ihtiyaçlarını karşılama zorunluluğunun yanında Allah'ın ruhuna derc ettiği e, sevgi, şefkat, merhamet, o Rahman ve Rahim sıfatının tecellisi olan sevgi ve şefkat, merhameti derc ettiği sevgiyi, merhameti, duyguyu, özü, Şems suresinde belirtilen e, takva ve fucur özünü pasif bir öz olarak tutmanın getirdiği sıkıntıları e, tedavi ederek, o özü dışsallaştırarak, davranışlara dönüştürerek, pratiğe indirerek her insanda iyilik davranışını kazandırmayı amaçlayan bir harekettir bu.
Yani evet, aşhane komşuma çarpmayacak aracı aslında bizim e, Kardeşlik Seferberliği adını verdiğimiz e, hadisenin e, uygulamalarından bir tanesi. Bugünden bakıldığında sondan ikinci uygulamamız aslında yani. Şu anda bir patili kardeşler aracımız var kedi ve köpekler için. Ama işte herhalde her gün İstanbul'un belli caddelerinde koşturuyor olması, evsizliğe yöneliyor olması biraz daha dikkat çekti. Özellikle sosyal medyada işte karasal yayın yapan televizyon, yurt dışına kadar insanlar işte gelip çekip anlatmak bu mevzuyu dillendirmek ve yaymak açısından böyle bir kaygı, böyle bir çaba, böyle bir iyi niyet diyelim, böyle bir şeye girdiler. Ama aşhane geçici bir hadise yani. Ben Kendi içimde böyle şeylerim var. Allah e, elbet göreceğiz bunu da yani babamın şu anda e, biraz benim onu terörize etmemle başladığımız bu sürecin şu anda iş bana kaldı yani. İşi ben yürütüyorum. Her şeyi ben yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Ömür boyu da yapmak istiyorum tabii ki. Ama yani ben şu anda mesela çorba dağıtarak, battaniye dağıtarak, yemek dağıtarak evsizliği çözdüğümü söyle, söyleyemem. Söylemiyorum. Saçma olur yani bu. Dolayısıyla aşağıya şey yani. İşte yemek, yemek veriyorum. Çorba, çorbacılık yani. Çorba da bedava çorba dağıtıyorum yani. Yemek dağıtıyorum.
Kardeşlik Seferinin temel amacı yoksullara yardım etmek değil, varlıklı kesime yardım etmektir. Nasıl bir yardım? Şüphesiz ekonomik bir yardım değil. İyilik davranışını hayatına kazandırarak, gündelik davranışları arasına koyarak bireysel ahlakı, ki iyilik davranışının bireysel ahlakın inşasında en asıl unsur olduğuna inanıyorum. Bugün bilgi düzeyinde bir sorunumuz yok. Bilgi en kolay ulaşabildiğimiz bir duruma geldi ve bilgi merkezi korkunç eğitimler var. Bilginin o ahlakın inşa etmediğini görüyoruz artık. Bu ahlakı inşa edebilmenin tek yolu var, iyilik davranışını tek tek bireylere kazandırmak.
Bu hadisenin sadece e, evsizi doyuralım. Bugün iyi insan, bugün iyi Müslüman oldum. Hayır, böyle bir şey değil. Kardeşlik seferberliği ya da aşağıne zengine dönük, varsıl kesime dönük bir fa- faaliyettir, hadisedir. Ona iyilik yapmayı öğretmeye çalışan bir hadisedir. Dolayısıyla kardeşlik seferberliği evsize, yoksula, garibana, kediye, köpeğe, mülteciye yönelik bir üstten bakan belki de ben sana bugün iyilik yaptım canım, bugün iyi insan oldum davranışı değil. Bunu kazandırmak istemiyorum ben. Ben aksine insanların ruhunu ve vicdanını, yarasını kanatıp onları da harekete geçirmek istiyorum. Onun için ben çorba dağıtırken insanları alıyorum yanıma. Zannediyor ki bana yardıma geliyorlar ya da bizim şoför İbrahim Tulcu'ya yardıma geliyor. Hayır. Oraya bir adam daha koyarım. Kendim giderim. Eşim, anama ben yaparım onu. Hayır, adam gelsin, kadın gelsin, çocuk gelsin, görsün. Zihnine, ruhuna kazınsın. Ufaktan, ufaktan akşam bir İstanbul turu yapsın. Bir evsiz görsün. O dursun zihninde, ruhunda. Elbet o çekmece açılır bir gün yani.
İyilik davranışının örgütlenmesinde temelde asıl olan insandır. Önce insanda iyilik davranışı kazandıracağız, ahlaklı insanı yaratacağız. Sonra bizim geleneğimize var, halen devam ediyor farklı şekillerde imece usulü. Yani sorun beni aşıyorsa üç beş arkadaşın yardımıyla söz konusu ihtiyacı karşılamak. Bunun yetmediği ya da daha ihtisas gerektiren makro düzeyde ve devamlılık arz eden, on iki ay devamlılık arz eden ihtiyaçlarda işte eğitim gibi, sağlık gibi alanlarda dernek, vakıf organizasyonlarına gidilir. Ama bugün öncelikle sosyal devlet anlayışının, ikinci de dernek ve vakıf anlayışının iyilik davranışını bireyden aldığını görüyoruz. Bu insan ruhunda bir fakirleşme, bir yalnızlaşma, bir mutsuzluk e, beraberinde getirdiği gibi o fücur kelimesindeki Öz diyebileceğimiz ben merkezli, hırs, enaniyet, işte kazanma, başarma, sahip olma ve bu alanda yarışmanın öne çıkarak bir kendine yabancılaşmış, dinen de yabancılaşmış, psikolojik olarak da kendine yabancılaşmış, paranoyak bir insan tipi ortaya çıktı. İyilik davranışını herkese kazandırmak suretiyle bireysel düzeydeki yalnızlığı, yabancılaşmayı ve ona paralel iyiliğin inşası ile ahlakın inşası ve bunun sonucunda deruni bir mutluluk verdiğini, hayatına anlam kattığını, anlam yarattığını, eylem ortaya koyduğunu, tavır aldığını, bu bilhassa gençler için çok cazip bugün e, yeni sosyal hareketler dediğimiz bir hareketler içinde en önemli hareketlerden bir tanesi gönüllülük hareketi. Bu topluma yeni bir hareket ortaya koyarak, yani yine hadiste zikredildiği gibi hayırda yarışmayı bir model olarak bu toplumun önüne koyabiliriz. Ee, ve bu bireysel ahlakın inşası kadar evin inşası, çocuklarımıza sağlıklı rol modelleri vererek sokağı ve mahalleyi inşa etmek. Bunu yapabilecek öze, güce, çerçeveye, sermayeye, tarihsel örnekliğe, ideolojik çerçeveye her yönüyle sahibiz. Herkese kendi iyiliğini kendin bulunduğun yerde. Şu soruyu soruyorum, cevap alamıyorum. Senin mahallende bir fakir var mı? Vardır diyor herhalde. Onu bulsana. Onun hakkını niye bana veriyorsun?
Bana tamam sana yardıma geleceğim diyen adam tırnak içinde yardıma geldikten üç gün sonra beni arıyor, mesaj çekiyor. Yalvar yakar, abi elimde bu kadar battaniye var, bu kadar şu var, ne olur beni adamlarla buluştur. Ya da mülteci evine soktuğum insan, onlarla beraber girdiğim işini, yardımını, buzdolabı, çamaşır makinesi, bebek bezi verdiğim insan iki gün sonra ya başka ne yapabiliriz diyor. Toplumun kendi içinde bir aktif eyleyen bir özne olarak söz söylediği ve tabii ki de fayda ürettiği, insanları mutlu ettiği ve o oranda mutlu olduğu. Hepimiz mutlu olmak istiyoruz değil mi yani? Bir telefon alarak, bir araba alarak, iş yaparak, yemek yiyerek, eğlenerek, gezerek, tozarak. Ben kendi adıma bu faaliyetlerin mutluluğu en kolay ve en ücretsiz ve en rahat ve en uzun süreli şekilde ulaşan kişiye döneceğini düşünüyorum yani söylüyorum iyilik yapmanın.
Peygamber Efendimiz yarım hurmayla da olsa iyilik yapın diyor. O da yoksa gülümseyin. O sadaka kavramının kapsamında iyilik sadece maddi bir ya da davranışsal yardım değil. İyi olmak, iyi bakmak, iyi görmek, iyi düşünmek, iyi davranmak, iyi yorumlamak, iyi anlamak. Hatta yine örnek var değil mi? Yani sokaktan bir taşı bile kaldırmak. Bir yaşama biçimi. Derin bir mutluluk hali, derin bir sükun, derin bir surur hali. Yoksa sadece maddi düzeyde bir davranış ya da belli yaşa bağlı bir davranış ya da belli cinse bağlı bir davranış. Bugün öyle bir anlam kazandı. İhtisas düzeyinde bir... Hayır, hayır, hayır. Herkes hiçbir eğitim almadan, Hiçbir bilgi sahibi olmadan etrafına iyilik yaparak o iyilik özünü içselleştirerek kendisi iyi olabilir. Herkesi işte bu tür iyilik davranışlarına yönelterek kendi mahallesinde her birey bu hareketi başlatabilir, her birey bu hareketi yaşayabilir. Burada da dernek, teşkilat, organizasyon yok. Herkes bağımsız bir şekilde kendi iyiliğini kendisi yaparak kendisi önce insan olma şansını yakalayacak. Yani iyilik yapma bireyin insan olabilmesi için temel şart ve temel ihtiyaç davranış. Biyolojik, beşer düzeyini aşıp Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın e, eşrefi mahlukat olarak ve kendisine vekil olarak yarattığı ve kendi ruhunun bütün e, sıfatlarını derc ettiği insan, varlığın insan olabilmesi için bu öz, bu şans, bu potansiyel sadece insana verildi. Diğer canlı varlıklara Allah-u Teala vermedi. İyilik özünü, cevherini davranışa dönüştürmen lazım.
Bugün insanın işte en büyük ihtiyacı bir hayvani bir şeye koyduğumuzda bağlamda yemek yemek, üşümemek, soğumak, yatmak, işte bunu ikinci aşamaya koyup evlenince evlilik yaşına gelmek ya da işte takılmak, gezmek, para kazanmak, büyük adam olmak, herkes büyük adam olacak yani. Ama hani böyle çok klişe olacak da işte çok güzel bir gün ardından akşam yatağa yattığında zihninde, kalbinde, ruhunda, içinde, derininde bir boşluk var işte. Onu, onu çözemiyorsun yani. Ya da bu, zihin, bu insanın tarumar olmuş zihni ve yüreğini nasıl çözeceğiz? Ya da çocuklarımızı nasıl doğru ve güzel, hayırlı, en azından zarar görmeyeceği bir hayata nasıl sürükleyebiliriz yani? Ben cevabı kendimce buldum yani. Ya da biz bulduk yani. Bu mevzunun toplumsal, bireysel boyutunda ve iyilik yapmak diyorum. Yani iyilik yapınca belki de ruhun derin sularda böyle berrak bir gökyüzünün altında güzel güzel ışıklarla böyle adeta cezbeye geliyorsun. Yani. İyilik duygusunun vermiş olduğu huzur çok daha uzun süreli.
Ve tekrar ediyorum, bugün etrafınıza bakınız. Bana şunu soruyorlar. Hocam iyilik davranışı madem ihtiyaç davranışıdır. Bunun periyodu nedir? Yemek yemek günde iki kere, üç kere, uyku şu kadar süreler içinde, işte ısınma böyle vesaire değil mi? Hatta nefes almanın da bir periyodu var. Ve onlara şunu söylüyorum. Canınız sıkıldığı an ya da dedikodu yapmaya başladığınız an ya da hırs merkezli bir özlem, bir arzu sizi yakaladığı an iyilik yapma davranışı ihtiyacı baş göstermiştir. Bu iki öz, fuçur ve takva kavramıyla ifade edilen iyilik ve kötülük tırnak içindeki özleri bir yarış halindedirler bireyde. Hangisini işler istihdam edip kullanırsan sen de hakim ol. İyilik özünü kullanmazsan şüphesiz o ben merkezli, ego merkezli, zevk merkezli, haz merkezli, işte kazanma, hükmetme, başarma ve onlar da doğal olarak bir takım haksızlıkları yapma, yanlışları yapma iyi beraberine getiriyor. Haliyle o iyilik gözünü devamlı canlı tutmak lazım. O iyilik gözünü canlı tuttuğun anda şüphesiz ihtiyaçlarını karşılama noktasında hiçbir sorun yok. Ama o azgınlaşmayı doğal olarak o dengeleyecek. Yani gaz debriyaj pedalı gibi. O konuda çok hassas olmak lazım. Yoksa bir fantastik, bir teorik, soyut düşüncelerden yola çıkarak bir şey anlatmıyorum yani. Tamamen insani özden yola çıkarak bu insanı kurmak.
Dolayısıyla iyilik yapmak e, günün belli saatlerinde, haftanın belli günü, belli bir cemaatin, belli bir arkadaş grubunun yaptığı bir faaliyet değil. Bugün hangimizin anne babasının köyünde sabah akşam yoldan geçen, yolda kalmışlara çay, çorba, ayran yoktu ki yani. Tanrı misafir diye bir kavram var mesela. Ya da işte sadaka taşları var. Yatsı namazından sonra cemaat sadaka taşına herkesin imkanı nispetinde bıraktığı para sabahleyin namazdan önce açılıp bakılır. Para varsa sorun yok. Yoksa eyvah acaba arkadaşım, eşim, dostum ihtiyacını aldı. Sondan biri geldi parayı alamadı mı? Bunun azabı, bunun kaygısı, bunun sıkıntısı yaşanır. Dolayısıyla bu zaten benim tarihimde var. Biz hani bir icat, Amerika'nın keşfi, yeni teorik bir takım açılımsal düzlemler, ontolojik, felsefi, epistemolojik böyle bir şeyden bahsetmiyorum ya. Hepimizin bildiği hikayeden bahsediyorum. Ama unuttuğumuz ya da bize unutturulan.
Bana göre vefa öncelikle ezel ervahta Allah'a verilen sözle başlar. Elestü bi Rabbim kalü bela ile başlar. İkinci aşamada demin dediğim Allah'ın sana derc ettiği bütün o sıfatların yansıması olan özelliklerine bağlılığınla başlar. Çevrene karşı bütün e, ahlaki, insani değerlere, sorumlu değerlere sahip olmak, çevreye karşı o sorumlulukları yerine getirmek. Ha, basit düzeyde birbirimize verdiğimiz sözler şu bu vesaire. Zaten onu yerine getirmeyene ahlaksız derler. Ama vefanın e, daha temelde ben ezel ervahla başladığına inanıyorum. Ve bireyin de kendisini devamlı o noktada, o hassas çizgide tutması ve o sorumluluğa mütrik ve kendi o içsel Allah'ın verdiği sıfatlara bağlılıkla başlar.
Vefa insanın kendisine karşı tutumlu bir tavır aslında. Yani e, bu zihinsel şizofreninin artık arş-ı alaya çıktığı hepimizin zihninde ve toplumsal ilişkilerde yaşadığımız bu şizofreniye karşı vefa belki de bütün kavgalara, bütün bombalara, bütün füzelere, bütün zihnimizin yangınlarına karşı dik durup kendi hakkımızı verme bireysel olarak. İkinci bağlamda vefa insanın etrafına e, duyarlı olması ya. Yani anne babanızdan tutun sizi bir ağaç bile yetiştirebilir sizi yani. Benim köyümde vardı öyle bir ağaç. Yıllardır hala duruyor. Ya ben o ağaca bakarak çok hayal kurdum yani. Üstüne çıktım, tepeden düştüm, kırdım, kestim, vurdum. Onunla bir ilişki kurdum, ünsiyet kurdum yani. Sadece insan odaklı bir şey değildir vefa. Vefa böyle biraz hani hakikaten içeride olan bir şey yani.
Allah-u Teala bu vefayı ya da bu sorumluluğu insana verdi. Allah-u Teala emaneti dağa taşa teklif etti, kabul etmedi. İnsan kabul etti. İşte o teklifi kabul etme sözüne ile başlayan bir vefa.